Kurtoğlu! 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 Kurtoğlu!
Kim arıyor?
Tanıdım seni.
Daha değil.
Bak, ben sana bir şans vermek için geldim.
Şansa inanmam.
Aklın da bileğin kadar güçlüyse kazananı oynarsın. Yükselen yıldız benim. Doğan'ın miadı doldu. Benim saflarıma katılman için küçük bir hediye.
Herkesi kendin gibi satılık mı sanıyorsun lan?
İndirin silahları.
Sen ne yapıyorsun burada?
Asıl sen burada ne yapıyorsun?
Sen ve ben. İkimiz. Var mısın aramızdaki problemi birebir çözelim.
Öyle bir şey olmayacak. Adamlarını da al ve git buradan.
Senin burada olduğunu bilseydim gelmezdim.
Bilmediğin daha çok şey var.
Fırsat ayağına gelmişti.
Gelen fırsatı ayağımla tepmek isterdim. Fırsat olmadı.
De haydi.
Belinde silah bile yok. Kendini öldürmeye mi çalışıyorsun? Ben sana gelecek vaat ediyorum. Sense sokak kavgası mı yapacaksın? Yukarıları görmek isteyen sen değil misin Altay?
5 numaranın karşısına morarmış bir gözle, yaralı bir omuzla çıkamazsın.
Durmamı mı istiyorsun?
Evet. Sokaklarda öldürtme kendini.
O zaman çıkart beni sokaklardan. 5 numaraya götür.
Onun da vakti gelecek. Anla artık Altay. İkimiz için büyük planlarım var. Yolu açmam için zaman tanı.